32 kişinin katıldığı bir sınavda her bir öğrenci matematik ya da fen testlerinden en az birini yapmıştır. Matematik ve fen kümelerini ayrı ayrı gösterelim. Yalnız matematik testini yapan öğrenci sayısı fen testini yapan öğrenci sayısının iki katından 4 eksiktir diyor. Şimdi yalnız matematik testini yapan öğrenci sayısı, buraya A, B, C dersek toplam 32 kişi var. Yalnız matematik testini yapan A kişi, bu fen testini yapan öğrenci sayısının yani B artı C'nin iki katından 4 eksiktir diyor. Buradan A eşittir A artı B artı C'nin de en baştan zaten 32 olduğunu biliyoruz. O zaman B artı C gördüğümüz yere 32 eksi A yazabiliriz. Buradan zaten A'yı aradığımızdan A eşittir 64 eksi 2A eksi 4 eksi 2A'yı sol tarafa atınca 3A eşittir 60. Her iki tarafı 3'e böldüğümüz zaman A'yı 20 olarak bulmuş oluruz. İngilizce ve Fransızca dillerinden en az birinin bilindiği 29 kişilik bir turist grubunda demiş. İngilizce bilenler var ve Fransızca bilenler var. En az birinin bilindiği dediğinden dolayı dışarıda eleman olmayacak. Şimdi her iki dili bilen bir kişi dediğinden dolayı buraya A, sadece İngilizce bilen burası 1, sadece İngilizce bilen A, sadece Fransızca bilenlere de B kişi dersek A artı B artı 1 29 ise A artı B 28 olacaktır. Fransızca bilenlerin sayısı B artı 1. İngilizce bilenlerin sayısı da A artı 1. A artı 1'in 2 katıdır diyor. Dolayısıyla B artı 1 eşittir 2A artı 2'den 2A eksi B'yi sağ tarafa, 2'yi de sol tarafa atarsam eksi 1 olarak bulmuş olurum. 2A eksi B eksi 1. Taraf tarafa denklemleri topladığım zaman B'ler gider. 3A 27'den de 3A 27 ve A'yı 9 olarak bulmuş oluruz. Yalnızca İngilizce bilen kaç turist vardır diyor. Zaten biz A'yı aradığımız için cevap B şıkkı olacaktır. Bir iş yerindeki odaların %70'inde bilgisayar, %50'sinde teyp vardır demiş. Şimdi bilgisayar ve teyp olacak odalarda.
Bu iş yerinde her odada teyp ya da bilgisayardan en az biri bulunduğuna göre buradaki elemanlar sıfırdan farklı olamaz. Şimdi toplam 100 birim olduğunu kabul edelim. Yani 100x olduğunu kabul edelim. Bilgisayar ya da teyp bulunan odalar 100 tane olsun. Şimdi %70'inde bilgisayar varsa 100'den 70 çıkar 30. Sadece teyp bulunan 30 olur. %50'sinde teyp dediği için her ikisinin bulunduğu oda sayısı 20 olur. Sadece bilgisayar bulunanlar da 50 olur. Şimdi orantı kuracağız. Yalnız bilgisayar bulunan 5 oda olduğuna göre yani 50'ye 5 karşılık geliyor. Yalnız teyp bulunan 30'a ne karşılık gelir diye soruyor. Bu durumda 50'ye 5 karşılık geliyorsa 30'a 3 karşılık gelecektir. Cevap B şıkkıdır. Bir okuldaki öğrencilerin %70'i İngilizce, %45'i Almanca bilmektedir. Öğrencilerin her biri bu dillerden en az birini bildiğine göre dediğinden buradaki elemanlar sıfırdan farklı olamaz. %70'i İngilizce biliyorsa, hani 100 kişi olduğunu kabul edersek %70'i İngilizce, buraya 30 kalır. %45'i Almanca dediği için her ikisini bilen 15 kişi olur. Tamamının 100 olması için buranın da ne olması lazım o zaman? 55 olması lazım. Öğrencilerin yüzde kaçı iki dili birden bilmektedir? Tamamını 100 kabul ettiğimiz için %15'i her iki dili birden bilmektedir.